Gel buraya. Gel burada buraya gelmiyor.
Aman dikkat et abi.
Bak küçücük bir cam. Küçücük bir cam bak. Bak.
Hangisi?
Ha, bak. Bak, bu. Bak buna bak. Bak nasıl.
Hmm.
Bak nasıl kırıyorum.
Senin ha, bu kıramıyorsun.
Bak. Bak, bak.
Küçük bir cam nereye oldu?
Küçücük bir cam. İki defa da özelde ameliyat olmuşum.
Ama işe yaramıyor.
Damar koptu. Bak belli ki.
Ee, ben sağlıkçıyım evet.
Heh.
Tendonların mı koptu?
He, sağlıkçısın biliyorsun.
Evet.
Sen dua et ya, bu senin.
Ben zaten şok, şok hala elim ayağım titriyor. Bir atayım onu.
Valla orada var, güvenlikçilere söyle, orada var abi.
Öyle biliyor musun?
Terlik giymişsin.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben ertesi günden tekrardan videoyu çekebiliyorum. Gerçekten inanılmaz e, stresli ve yorgun bir gün geçirdim. Çok çok ciddi bir şey atlattık. Şimdi camcı geliyor. Ertesi gün ölçü aldı. Biliyoruz, görüyorsunuz yani ev dışarıda gibi şu anda. Söylenecek o kadar çok şey var ki, söylenecek o kadar çok şey var ama yani hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Avukatı arıyorum. Anlatacağım hepsini. Önce bir camcı gelsin. Bir bakayım abi ne diyor. Dün abi geldi ve dedi ki yat kalk dua et. Yat kalk dua et kardeşim dedi. Bu hiç normal bir olay değil. Bakın arkadaşlar, pencere benim boyumda. Pencere düştü. Bak benim boyumda bir pencere. Cam değil, pimapen düştü. Ve bunun ağırlığını size anlatamam. Eşek ölüsü gibi çok ağırdı. Yani bu kaç kilodur ya? yüz kilo var mıdır bilmiyorum ama ben tek elimle tutmaya çalıştım. Mert neredeyse altında kalıyordu. Böyle bir rezalet, böyle bir hizmet, böyle bir sorumsuzluk olamaz. Pencerenin kalitesinde problem yok arkadaşlar. İşçilikte büyük bir problem var. Buraya oturtulmamış pencere, biri bu pencereyi silse düşse ne olacak? Ve benim annem bu pencereyi sildi biliyor musunuz? Annem diyor ki ya ben düşseydim. Ben silerken ben ona pencereyi silmemesi gerektiğini o kadar çok söyledim ki işte silmeyin arkadaşlar pencereleri. Silecekseniz de önlemlerinizi alın. Bakın bu sürgülü pencereler tak diye içeri de düşüyor, tak diye dışarıda düşüyor. Bu benim başıma ikinci gelen bir olay. Boğazköy'de, İstanbul'da Boğazköy'de zemin katta bahçe katında otururken de bir üst katımın e, balkon camı tak diye üstüme düştü. Bu ikinci kez başıma geliyor. İşçilik bu kadar kötü olursa, müteahhit üstünde durmazsa böyle olur. Kimse ölmeden ölebilirdi.
Biz de dışarıdan geldik annemlerden. Hoş geldiniz abi. Mert. Kim geldi ya? Kim geldi ya? Ne oldu? Gel krem çizeyim gel.
Gel.
Ne diyor?
Benim abi nasıl kendi kendine geliyor?
Bak nasıl çıkması kendi kendine.
O, o da, o da geliyor.
Hı.
O zaman
Çıkar bunu.
çıkarta.
Ya çıkar.
Dur. Bir taraf, önce taraf.
Gitti artık.
Ya çok kötü şey olmuş.
Çok kötü bir şey başımıza geldi. Allah korudu.
İşte diyorum hani bir kafadan aşağı inseydin.
Allah korudu. Çocuğum altındaydı zaten.
Sürgüler var ya, şunlardan bir fayda şeyi var.
Hı hı. Yani şimdi işçilikte mi problem var yoksa?
İşçilik işçilik.
Ya işçiliktir abla. Biz ne kadar da kendimize sağan şey ise
Hı hı.
ya işçidir.
İşçilikte de problem var. Sadece bizim dairede değil.
Ama e, belli bir zamandan sonra bunları yapmanız lazım. Bir şeyi koy.
Bir küçük bir şey
Abi.
Ronya gel buraya. Ronya.
Buraya yağ getir sür yağ.
Yağ. Bunun yağ ile alakası var öyle mi?
Evet. Yok yok yağ. Evet. Komple sür.
Tamam.
Ondan sonra bunu aç. Bir fırçadan buraya da sür.
Tamam.
Bu cam büyük olduğu için cam çok ağır.
Cam o da ağırdı ama ya. Herkese tekrardan merhabalar, günaydın arkadaşlar. Böyle bir tripodum, e, tripodumun başlığı bozuk olduğu için elimle tutacağım. Yorgun biraz gözüküyorum. Dinlenmişim de aslında. Arkadaşlar yani başımıza geleni gördünüz. Gerçekten hani biliyorum aşağı şey olarak yazacaksınız. Nazar çıktı, büyük ihtimalle nazar değdi, kızım işte okutun falan. Ben de artık size katılıyorum. Nazar değdiğini düşünüyorum. Yani daha önce şey derdim. İşte yorgunuz, e, olabilir böyle şeyler, yeni bina vesaire derdim. Ama şu anda yok ya. Camcı geldi. Bütün pencereleri kontrol etti. Sadece o pencerede problem varmış. E, raylarında problem varmış. Rayları oturmamış. Olduğu gibi düşmesi mümkün müsaade. Yani düşermiş o. Düşünebiliyor musunuz? Annem o pencereyi sildi ya. Annem o pencereyi sildi. Ben bu odadaki pencereyi sildim. Ronya'nın odasındaki pencereyi ben sildim. Annem böyle aklına geldi ki ya düşseydim ben. Ya Mert'e bir şey olsaydı. Yani bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Ertesi günün sabahı. Yani camcıyı hemen o gün aradım. Gelin işte oğlumun üzerine neredeyse düşüyordu. Benim ayağıma düş, düştü. Benim ayağım bu arada kötü yani. Bir parmağım çok kötü. Gittikçe daha kötü olmaya başladı. Göstermeyeceğim çünkü benim e, ayağım çirkin bir ayak. <laughs> yedi kez ameliyat geçirdim ben ayağımdan. Ondan sonra tekrar yani böyle bir şey <laughs> başı zavallı parmağımın başına gelmesi. Böyle bir olay oldu dedim. Hemen işini gücünü bıraktı. Geldi sağ olsun. Hem bakmak için geldi hem de hani bir şey var mı diye geldi. Çünkü ben telefonda çok paniktim.
Bir saat içerisinde evde oldu ve dedi ki sen yat kalk dua et. Sen sadece yat kalk dua et. Bu hiç normal bir şey değil. Camın düşmesini geçtim. Pimapen pencere düşmüş evin içine. Bu hiç normal bir şey değil. Bunu yapanın hiç vicdanı yok muymuş? İşte bunu nasıl böyle bırakıp gitmiş? Oturmadığını kendisi de biliyor ve bunu, bunu bu şekilde bırakıp gitmiş diye bir sürü söylendi. Ve sadece şunu söyledi. Haris'e sürekli dedi ki sen oğlum yat kalk dua et. Sen namaz kılıyorsun değil mi? Sen nerelisin? Endonezya'da mısın? <laughs> Vallahi sen sadaka mı verdin? Ne verdin? O sizi korumuş dedi. Bu çok büyük bir olay dedi. Gerçekten yani verilmiş sadakamız varmış. Gerçekten bizi koruduğunu düşünüyorum. Yani verdiğimiz bir sadaka bizi korudu. Ben o anda o kadar hissettim ki. Çünkü Mert direkt altındaydı. Ben e, bir tane bez vardı. Bezi sirkeliyordum. Ve Mert benim paçamı tutuyordu. Mert benim paçamı tutarken ben Mert'e dedim ki Mert çekil çekil dedim. Sonra benim Mert'i çekil dememle pencerenin tak diye yavaş yavaş düşmesi. Önce böyle bir baktım yerinden çıktı pencere. Çünkü ben sürgülü ya, sür, pencere sürgülü pencere. Çekiyorum böyle. Sonra hemen kendisi sürgüden ayrıldı ve böyle düşmeye başladı. Ben böyle tuttum Mert'i çektim. Diğer elimle de bu kamerayı tuttum elimle de tuttum pencereyi. Mert'i yanıma çektim. Sonra üç saniye tutabildim zaten pencereyi. Çok ağırdı ve o pencerenin bu kadar ağır, ağır olmasına bile çok şaşırdım. Ben o arada, o anda bile çok şaşkındım. Pencere tak diye yere düştü. Öyle bir ses çıktı ki, öyle bir ses çıktı ki site yönet, sitedeki herkes gelmiş. O ses neydi, o ses neydi diye. Haris yanımıza koştu. Ne oldu, ne yaptınız dedi. Ben dedim ki ne ne yaptık ya, görmüyor musun? Neyi dedi. Pencereye bak. O da şey zannetti. Bir şey aşağıya düştü ya da bir şey oldu. Yani ne olduğunu kestiremedi. Sonra size bir şey oldu mu dedi. Ben dedim ayağım, ayağıma bir düştü ama ayağıma ne olduğunu bilmiyorum. Ben bir an çok korktum parmağım bir şey oldu diye. Çünkü ayağımı çıkardım ama terlik hala içerideydi. Öyle yani vallahi verilmiş sadakamız varmış. Ee, ertesi gün uyandım. E, zaten camcı ölçüleri falan hemen o gün aldı. Ya böyle hani camcıya ne kadar teşekkür etsem az ya. Gerçekten Allah razı olsun. O anda da elimde hiçbir şey yoktu. Ben de bizim kahveler vardı. Siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Biz dedik bizim kahvelerimiz falan var. Ben sağlıkçıyım. Eşim işte öğretim görevlisi. Bunlar bizim kahvelerimiz. Dedi ne bunlar? Ben dedim bizim kahvelerimiz. Hemen eline verdim. Sonra ertesi gün geldi. İki kişi beraber geldiler. Düşün iki kişi beraber kaldırmaya çalıştılar. Ben tek elimle tutmaya çalıştım o pencereyi. Sonra iki kişi beraber geldiler. Ona da bir kahve verdim. Yani o anda böyle içimden şey geçti. Bunu vereyim hani bir evden bir şekilde hemen bir şey çıksın. Sonra e, ertesi gün yani bugün sabah uyandığımda yine böyle bir evden bir şey çıkardım arkadaşlar.
Ya ama bilmiyorum, bir kurban da kesmek lazım bence. Bir kurbanımızı da keselim. Normalde biz arabamızı aldık, kurbanımızı vesaire kestik ama bir tane daha hani öylesine keselim lazım, şart galiba. Ben zaten üzerimde bir yorgunluk hissediyordum. Fark ettiyseniz de yedi sekiz gündür videoda paylaşmıyorum. Bu yorgunluğumla alakası var zaten. Yani kendimi yorgun hissediyorum, yorgunken çekmek istemiyorum. Yorgun olduğum için özellikle dışarı çıkıyorum ve diyorum ki hani bir yerlere gideyim, evde boş boş oturmayayım, kendimi boş hissediyorum o zaman. Ee, ama bir yere gittiğim zaman da insanlar diyor ki niye konuşmuyorsun? Diyorum ki sosyal pilim bitti galiba. <laughs> Halbuki yok yani, üzerimde bir yorgunluk var, bir ağırlık var. Valla bak benim annem diyor ki senin kirpiklerinden anlıyorum o yorgunluğu. Sanki böyle hamileyim gibi. Ama hamile değilim. O yorgunluk var yani ve ben nazar olduğunu artık düşünüyorum. Yani Endonezya'dan beri var. Bu Türkiye taşındığımızdan beri yok. Endonezya'dan beri var. Endonezya'da da hatırlarsanız ben sadece bir tane koli yapabildim. Mutfak kolisi, çünkü bizim hiçbir şeyimiz kalmamıştı ki, hepsi kırıldı.
Açma.
Ben ve Ronya sos oynuyoruz.
Ben
Haris ve ha Mert de arabalarla oynuyorlar bu
Yağlı bu. Kapat kapat.
hadi.
şekilde. Ama Ronya pek benden memnun değil.
Ben oldum. Anne buraya o yaptı, kazandı. Ama ben kazanmış oldum.
Niye? Yanlış yaptım değil mi?
Çünkü sen ekstin. Bak sen ekstin. O zaman sen kazanmış olmalıydın.
Kapat kapat. Olmaz olmaz. Giremez ki.
Ama ben sos biliyorum. Sizin Endonezya'da böyle yapıyormuşsunuz. Ben nereden bileyim yani dostum.
Buraya.
It's okay.
Ben sana öğrettim.
Kapat.
Ha, tamam, okey. Kızma. Canım ara, okey? Tamam. <laughs>
Açma açma ama açma.
Bunlara bak, tipsizler.
Açamaz açamaz o kırık kırık.
Tipsizler, tipsizler. Çocukları sinemaya getirdik arkadaşlar.
Hello.
Böyle çok heyecanlı.
Çok severim.
Hello.
Ben sinemayı çok severim.
Uzun zamandır hastaydık. Yani bir, bir, bir hafta oldu. Bu kez hiç hastaneye gitmeden halledelim dedik ve hallettik. Gerçekten hiç hastaneye gitmedik, serum yemedik. Biraz direndik ve şu an iyiyiz. Ben ve Mert hastalandık yine her <laughs> zamanki gibi. Ben ve, ben ve Mert Endonezya'da hiç hastalanmazdık. Buraya geldik, sürekli hastalanıyoruz. Ronya ve maşallah şeye Haris maşallahları var. Şimdi sinema salonunu arıyoruz. Bowling'in yanında mı acaba? Ceylan A V M'deyiz bu arada. Ee, bütün A V M'ler bizim evimize çok uzak. Neredeyse bizim ev zaten şehir merkezine de bir tık uzak. Ee, buraya gelmemiz zaman aldı. Bir tık geç kalmış olabiliriz. Zeynep'lerle beraber geldik. Öyle. Yeni videomu falan yeni videomu falan hepsini editledim. Her şeyimi hazırladım. Burası. Geldik geldik geldik. Biz geldik.
Hah, ben de onu arıyorum Uzay. Verir misin? Şey, işte burada. Lan dedik, yemek yap demedik.
Çocukları sinemadan çıkardık arkadaşlar. Şimdi kendimizi mutlu etme zamanı. Avokado arkadaşlar, avokado o kadar özledim ki. Kendime bir tane bowl söyledim. Ee, Zeynep de noodle yiyor. Çocuklara da tavuklu noodle söyledik. Shakespeare'deyiz. Diyarbakır'da Shakespeare diye bir yer varmış. Reklam değil bu arada. Ama ben burayı çok beğendim. Yani kötünün iyisi. Yani burada yapılabilecek en güzel noodle'ı yine bunlar yapıyor. Beğendim yani. Öyle. Şimdi karnımızı doyuralım. Yine buluştu ikizler. Değil mi? Tema parktayız. Bu şekilde arkadaşlar. Park. Biraz tehlikeli buluyorum ama insanlar çok seviyor. Daha büyük. Ee, nasıl gösterebilirim? Şuradan şu binaya kadar gidiyor. Yani bayağı uzun. Her yerde böyle dağlar gibi şeyler var. Tepeler var. Her yere de ayrı ayrı parklar koymuşlar. Ruşen abla mı? Kim bana abla diyor? Bugün güzel miydi? Sinemaya gittik. Yemek yemeye gittik.
Parka gittik.
Parka gittik. Artık sonra eve.
Herkes kendi evine değil.
Herkes kendi evine.
Aa.
Ya, akşam yemeği yapacağız. Tamam mı kızlar? Haftada bir böyle resim kursuna da giderseniz pazar günleri okeyiz. Neye geldik arkadaşlar? Mert o kadar mutlu ki kaç gündür hastayız, evdeyiz. Ama böyle hastaneye gitmeden, ilaç falan içmeden atlattık. Annemle beraber karşılıklı kahve içeceğiz. Direkt anneanne döktü her şeyi. Haris de çay. Haris'in işi gücü var arkadaşlar. Haris burada ne iş yapıyor? İşte işi gücü var ya. İş gücü bak. Adam çalışıyor, telefon sürekli.
Bu iş bu iş ini.
Ne?
Sini sini.
<laughs> Bu iş. <laughs> Ne diyecekler, böyle bakıcılık mı yapıyor? Hani gönderdim o abiye şeyi.
Ne?
Teşekkür ettim yani. O Endonez var ya.
Oh tamam. Çok du dürüst adam.
Evet, değil mi? Sen beğendin.
Ben de fazla.
Tamam. Ödevin çok yok. Arkadaşlar eve geldik. Yorgunluğum zaten benim takipçilerim bilir, yorgunluğum belli oluyor şu an göz altlarımdan diye düşünüyorum. Ya şu kaşlarımı bir açsam mı ya? Çok siyah ama ne düşünüyorsunuz? Açınca daha yakışıyordu bana. Makyaj yok şu an suratımda ama düşünüyorum da açsam mı açmasam mı? Siyah da böyle de sevdim.
Kapı açılıyor.
<laughs> Ödevim var. Ödevim var. Eve gidelim arkadaşlar. Efendim. Kapatayım mı? Eve mi geldik? Evimi seviyorum ya. Ne olursa olsun evimi çok seviyorum. Evimi özledim. Bak kaç gündür hiç dışarı çıkmıyorum. Bugün dışarı çıktım. Alışmışım eve galiba. Evi hemen özledim. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim. Selamünaleyküm.
Biz ben de sürpriz aldım.
Ne?
Bu ne be? Bekle bekle. Çak lagi.
Nasıl anladı ya? Ben dedim ya tren geldi. Çünkü kaç gündür ona gösteriyordum tren yolun fotoğrafını. Bak diyorum sana tren sipariş verdim. Tren gelecek, tamam mı? Bekle tamam mı, gelecek diyorum. O kadar efendi efendi dinliyor ve tamam tamam yapıyor ki. Kapı çaldı. Tren geldi dedim. O anda koştu, normalde ağlıyordu, düşmüştü yere. <laughs> Hadi bakalım. Çek elini. Ben de heyecanlandım ya.
Ben de iyice heyecanlandım. İkimiz oynarız diye. Çünkü ilk defa böyle yollu tren var ya, oyunları aldık değil mi?
İkiniz de. Evet.
Mert o çocuk gidiyor ha kendi kendine böyle. Ha.
<laughs> Ne dedi?
Ha.
<laughs>
Şaşırdı.
Vay. Vay. Tamam tamam. Saçıyor.
A B C dedi.
Ve biraz Legolu bir tren arkadaşlar. Biraz daha yararlı olsun istedim. O yüzden Legolu aldım.
Ve ha. Hadi gel beraber. Şimdi bu treni yapacağız değil mi?
Evet.
Aşırı zor.
Kendime böyle bir pijama takımı almıştım arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Aa, yüzde yüz geri dönüştürebilirim yazıyor. Ha, bu poşet için söylüyor. <laughs> Ay Allah'ım. Kendime bir de bir böyle bir elbise aldım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani yorumlardan öyle görünüyordu. Fiyatı da gayet uygundu. Bana elbise yakışıyor. Etek tarzı şeyler de bana yakışıyor. Sadece kendimi rahat hissetmediğim için pantolon daha fazla giyiyorum. Yani böyle rahat bir kızım, enerjiyim. Çok fazla yerlere gidip takılıyorum. Ne bileyim. Pantolon giyince kendimi rahat hissediyorum ama kesinlikle bana elbise ve etekli kombinler yakışıyor. Bunun da kumaşı böyleymiş. Yana fotoğrafını koyayım şöyle. Pijamanı da buraya koyup böyle görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da ben aa, böyle yavaş yavaş kendime de e, Haris'e de alışveriş yapıyorum. Çocuklarınkini çok yaptım. Gerçekten çocuklara, önce çocuklara sonra anne babaya gibi oldu bizimki de ama yapacak bir şey yok.
Penceremizin son hali arkadaşlar ama buraya gelmeye korkuyorum. Bence burayı herkes çok beğenmişti. Bir tık o yüzden de nazara gelmiş olabilir. Ee, yani şu köşeyi herkes çok beğenmişti. Ee, masa sandalye için işte kahvaltılar için çok güzel olur demişti. Bilmiyorum artık yani. Bir kişi de bana mesaj atmış Instagram'dan. Ben bile nazar etmiş olabilirim çünkü eşyalarınızı peşin aldığınızı söylediniz. Bu zamanda peşin alabilen olmaz demişti arkadaşlar. Peşin ama onu ne kadar uzun süre biz biriktirdik biliyor musunuz? Endonezya'da ben bir çöp bile almıyordum evimde neredeyse. Hiçbir şey almıyordum. Bilenler biliyor. Benim mutfak dolaplarımın yarısı boştu neredeyse. Yani elektronik eşyalarım da hepsinin en ucuzuydu. Böyle her şey dışarıdan göründüğü gibi ben öyle mi yansıttım? Ben at gibi, at gibi koşturuyormuş gibi hissettirmiştim hatta. Neyse. <laughs> Videomuz buraya kadar olsun. Mert durmuyor. Tamam tamam gidiyoruz. Anneannem gelecek birazdan zaten. Annemler gelecek, Rukenler gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Biraz evi toplayayım. Ondan sonra tekrardan yine görüşürüz. Hadi bakalım bana dua edin. Ben de size dua edeceğim. Duaya gerçekten çok ihtiyacım var. Abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.